Katıldığı gelin yarışmasıyla fenomen oldu. Takipçiler arttıkça fazla kilolarını sorun etti. Estetik operasyonu olan genç kadın masadan kalkamadı. Acılı ailesi ölümünde doktor ihmali olduğunu söyledi.
Hastaneye sağlam giden insanın elimize geçen birisi oldu.
yirmi sekiz yaşındaki iki çocuk annesi Neşe Özkan bir televizyon programına katıldı, fenomen oldu. Her geçen gün popülaritesi daha da arttı.
Fenomen gelin Neşe Özkan fazla kilolarından rahatsızdı. Karın gerdirme ve göğüs küçültme ameliyatı olmak istiyordu. Hastane hastane, doktor doktor araştırdı ve Bursa'dan İstanbul Gazi Osman Paşa'daki bu hastaneye geldi.
Hastanede çalışan arkadaşı olunca personel indirimi uygulandı. İddiaya göre normalin üç katı altında fiyat verildi ve fenomen ameliyat için masaya yattı.
Neşe'nin arkadaşı o hastanede çalışıyor. Personel indirimi uygulanıyor. iki yüz elli bin, üç yüz bin bandında olacak olan ameliyatı elli bin liraya tekabül eden bir rakamı kendisine sunuyorlar.
Ameliyat başarılı geçti. Özkan kendine geldi. Korseleri takıldı. Ama tam ameliyathaneden çıkacağı an fenalaştı. Solunum sıkıntısı çekmeye başladı. Doktorlar hemen ona müdahale etti.
Operasyona giriyor. Sadece karın ameliyatı değil, e, göğüs bölgesinde daraltma vesaire bunların e, operasyonları oluyor. Uyanıyor, birkaç kelime söylüyor. Ondan sonra kalbi duruyor.
İki saat boyunca kalp masajı yapıldı. Hayata geri döndürülmeye çalışıldı ama olmadı. Fenomenin kalbinin delik olduğu, doktorların bunu bilmelerine rağmen ameliyatı gerçekleştirdiği iddia edildi.
Kalbi delikti. Biz onu e, kalbi delik oldu. Sonradan fark ettik. on yedi yaşında bunun e, tedavisinde oldu. Böyle bir şey var dendi. Dendiği halde ameliyata alıyorlar.
Cansız bedeni hastaneden ambulansla Bursa'ya götürüldü. Talihsiz kadın gözyaşları içerisinde toprağa verildi. Acılı ailesi ölümünde doktor ihmali olduğunu söyledi.
Şikayet var. Çünkü burada yüz güzellik olduğunu düşünüyoruz. Bunun peşini bırakmayacağım.
Sen Tanrısın, affedersin.